Bugün buradaki toplanma gerekçemiz, bu açıklama yapma gerekçemiz, Cuma günü 15 Ekim'de Türk Tabipler Birliği Yüksek Onur Kurulu üyesi Doktor Şeyhmus Gökalp'in mahkemesi var. Maalesef bir suçtan ziyade üretilen bir suç unsuru üzerinden yapılan bir mahkeme, yaklaşık bir yıla yakın süredir devam eden ve 3 ay Şeyhmus Gökalp'i özgürlüğünden eden bir süreç bu. Buna ilişkin Ankara Tabip Odası, Türk Tabipleri Birliği, Merkez Konseyi ve İnsan Hakları Derneği birlikte bir açıklama yapacağız. Şimdi onu ben okuyayım müsaade ederseniz. Şeyhmus Gökalp davası son bulsun, Şeyhmus Gökalp beraat etsin. Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu ve 2014-18 dönemi Merkez Konsey üyesi Doktor Şeyhmus Gökalp bir soruşturma kapsamında 20 Kasım 2020 tarihinde gözaltına alınmış ve çıkarıldığı mahkeme tarafından haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklanarak 10 Şubat 2021 tarihine kadar yaklaşık 3 ay cezaevinde kalmış. Diyarbakır 10. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından görülen ilk duruşmada da 11 Şubat 2021 tarihinde tahliye edilmiştir. Gerek Yargıtay'ın, gerek Anayasa Mahkemesi ve İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu tür soyut beyanların kanıt değeri taşımadığına yönelik kararları bulunmasına karşın iftiralar kanıt sayılarak yargılama konusu yapılmış. 3 ay boyunca Doktor Şeyhmus Gökalp özgürlüğünden mahrum bırakılmıştır. İyi hekimliğin ve insan haklarına duyarlılığın yargılandığını düşündüğümüz bu davanın bizim nazarımızda karşılığı yoktur. 15 Ekim 2021 Cuma günü Doktor Şeyhmus Gökalp tekrar hakim karşısına çıkacaktır. Hiçbir somut delile dayanmayan bir itirafçının, gizli tanığın, soyut, karşılığı olmayan ithamları nedeniyle yargılandığı davanın artık son olması ve Doktor Şeyhmus Gökalp'in beraat etmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ankara Tabip Odası, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi, İnsan Hakları Derneği. Biz de bu aslında davanın son bulması nedeniyle bir talep yapıyoruz. Çünkü bizim gözümüzde bir suç unsuru yok. 15 Ekim'de orada olacağız. Tabii ki Diyarbakır'da Şeyhmus Gökalp'in duruşmasında bulunacağız. Evet, Merkez Konseyimizden ve İnsan Hakları Derneği'nden arkadaşlarımız var. Sayın Berat Bulut.
Değerli arkadaşlar, ŞeyhmusGökalp mesleğin onuruna, deontolojik ilkelere o kadar bağlı çalışmıştır ki tertemiz geçmişiyle bu nedenle Yüksek Onur Kurulu'na delegasyon tarafından seçilmiş bir insan. Doktor Şeyhmus Gökalp'ın davası aslında pek çok dava gibi Türkiye'de tarihe geçecek unsurlar içeriyor. Ve Türkiye'de maalesef evrensel hukuk normlarının çiğnendiği bir ortamda bir insanın 3 aya yakın özgürlüğünün kısıtlanıp daha sonra pardon denilmesi devlet tarafından kabul edilmez bir şeydir. Bir devletin altında hukuku çektiğinizde ortada neyin kalacağı ortadadır. Adalet olmayan bir toplumda toplum giderek çöker, kokuşur, nefret suçları, nefret söylemleri artar ve bunun da geliştiğini Türkiye'de görüyoruz. 15 Ekim'de görülecek davada yalancı tanığın yalan ifadeleri zaten mahkeme heyeti önünde kanıtlanmış, hatta ifadeler değişir duruma gelmiştir tanık tarafından. Yine mahkeme salonunda herkesin gözü önünde arkadan birilerinin suflörlük yaptığı da gözlenmiştir. Sekbis aracılığıyla yapılan bu şeylerde, ifadelerde. Şüphesiz ki Doktor Şeyhmus Gökalp suçsuz ve bu davanın uzatılması Türkiye'nin uluslararası insan hakları açısından da tüm saygınlığını zedeleyen bir durumdur. Umarız ki Türkiye'de Diyarbakır'da hakimler var diyebileceğimiz bir konuma geliriz ve Diyarbakır'da hakimler bir karar açıklayarak bu davanın böyle Türkiye'nin saygınlığını, karnesini kötüleştirecek, saygınlığını azaltacak bir durumdan çıkarmak için bir ön adım atarlar. Türkiye'de on binlerce genç Twitter, Facebook paylaşımlarından dolayı savcılıklarda, mahkemelerde binlerce insan gereksiz yere mağdur edilmekte. Devlet Türkiye'nin hizmet üreten hekimleriyle uğraşmak yerine mafyayla uğraşsın diyoruz buradan ve tüm kamuoyuna bu görüşlerimizi, saygılarımızı da ifade ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, İnsan Hakları Derneği olarak hepinizi selamlıyorum. Şimdi Doktor Şeyhmus sadece iyi bir hekimlik yapan bir arkadaşımız değil, aynı zamanda insan hakları savunucusudur. 15 Ekim'de duruşmasında beraat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yalancı ifadelerle alınan bir dosya bu aslında. İçeriği tamamen boş bir dosya. Dolayısıyla insan hakları savunucusu doktor arkadaşımızın Şeyhmus Gökalp'in beraat etmesini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sorunuz varsa ya da kalkın. Şey yapayım.